Birlikte Kar Vadisi'ndeki köstebek madenleri nasıl bitirilir onu göstereceğiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara tek videomu daha tek Enes'in çektiği videolar mı daha güzel yoksa bütün videolar mı daha güzel? Ya, ya ben söyleyemedim. Siz anladınız işte. Evet, gidiyoruz.
Reklam geldi.
Reklam. Ya bana ne? Sen kendi videoları.
Evet, reklam sonunda bitti.
Şimdi git, sonra ben söylerim. Gidelim hemen şuradan. Enes iki dakika videoyu durdurur musun?
Tamam. Evet arkadaşlar, az önce, az önce bir aksilik çıktı.
Evet, tamam.
Biz şimdi devam ediyoruz. Durun, şuraya gidemedik. Atlayamadık.
Evet arkadaşlar, girelim.
Dur, Ahmet girdi.
Evet, gidiyoruz buradan. Arkadaşlar gidiyoruz. Ve köstebek madenleri karşımızda. Evet arkadaşlar, ben iki dakika durdum. Önemli bir şey aksaklık çıktı bende. Tamamdır. Devam edebiliriz. İlk yap boss. Ben de şey getireyim. Evet, doğru doğru. Yuvarlak. Kare değil daha yuvarlak gelsin. Tamam. Bak.
Hmm. Nasıl?
No, nasıl?
Bende kapı açılmıyor.
Nasıl yani? Bak ben şu anda kapalı kapıdan mı geçiyorum?
Evet.
Videoyu izleyince görürüm. Açıldı mı?
Hayır.
Bekle bir de ben basayım anahtara.
Şimdi
Yok.
bekle ben seni ittireyim bir, belki olur.
İttir.
Arkadaşlar ya köstebek madenlerini bitireceğiz diye oyunu bug'a soktuk. Seviye yeniden başlat.
Öf.
Sence süper panda mı? Aa, yürüyorum. Yürüyerek geliyorum.
He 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 he.
Bana çarptığı için yürüyerek geliyorum. Aman evan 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 evan. Aa!
Ne? Neden bunlar hala burada?
Ben yürüyorum şu an. Ne?
Bunlar neden hala burada?
Ne?
Bu şeyler hala burada.
Aha! Nasıl? Nasıl? Bende de hala burada.
E açılmaz.
Oyunu nasıl bir bug'a soktuk biz? Bende de açılmıyor.
Olamaz.
<laughs> Oyunu öyle bir bug'a soktuk ki. E ne yapacağız? Seviyeyi yeniden başlat da olmuyor. Hepsini en baştan alıp koyalım.
Ben burayı bir şekilde geçtim.
Nasıl? Sen geçtin mi? Tamam sen bitir. Ben arkadan yetişirim sana.
Yok, hayır, ben sadece buraya geçtim. Bir tane daha kapı var.
He. Bekle ben açmaya çalışıyorum şu anda. Bütün beyin hücrelerimi kullanıyorum.
Bu nasıl bir video oldu böyle?
Aha yaptım.
Oo!
İşte bu kadar zeki. İşte bu kadar zekiyim ben.
Yaptım be hele şükür.
Sen neredesin?
Arkanda.
He. Sa- sadece sadece çıkarıp taktım.
Vagonları çıkarıp sattım. Çok basitti benim için. Dur bekle. Bak şunu alıp koyarsanız e, elinize şu gelecektir. Yeni eşya gelecektir.
Evet, oradan bir sandık geliyor.
Evet.
Hani vagon, orada da bir tane vagon vardı.
O ben koydum ama maalesef size gösteremedik çünkü Enes erken.
Ya buraya gıcık oldum. En iyi olduğum yeri geçemiyorum.
Bakayım. Ben de geliyorum. Olamaz, düştüm. Sen neredesin? Çok mu ileridesin?
Ben çok ilerideyim.
Ben maalesef artık nooblaştığım için çok paslandım.
Ben köstebeklerin kafasından zıplamaya geldim.
Geride kaldım. Ha, oraya şimdi ben de geldim. Gelmedim de geliyorum. Az kaldı. Az kaldı yolum. Tamam, geldim ben.
Ben bitirdim.
Bekle ben de bitireyim.
Dur Ahmet'i izleyelim bari. Hadi be. Aga be.
O
En kolay yeri yapamadın ya. Ben de bari sandıkların altını kırayım.
orada unuttuğum bir şey vardı.
A geldi.
Hızlı geçmeye çalıştım. Hadi gidek gidek.
Girdik.
Bu
Yeah.
reklam.
Bana da geldi.
Arkadaşlar reklamı sevmiyorsanız bir like atın.
Arkadaşlar harbiden bak, hem köstebek madenlerini bitirdik hem de bug gösterdik.
Aha, nasıl bir video oldu bu? En başta söylediğimiz şeyler.
Evet, şimdi fırlama zamanı ama ben ilk önce ne yapsak?
İlk önce ben fırlayacağım. <laughs> O kafamı çarptım yanlışlıkla. Ya da bilerek.
Bence tam ağacın kafasına.
Evet bek. Geldi.
Tam ağacın kafasına zıpladım.
O. Tam ağacın kafasına mı?
Evet, şimdi indim.
Aa, bu adamın yüzüyle senin yüzün neden bu kadar benziyor?
Bakayım. Harbiden bu arada. Acaba bu benim eski bebeklik halim mi?
İkiz kardeşler.
<laughs>
<laughs>
Ahmet gel hadi Ayköy'üne geri dönerek bitirelim.
Hadi bitirelim. Arkadaşlar bir dahaki video gizli bir şey olabilir.
Ama olabilir yani, emin değiliz. Hemen sandık açalım.
Belki. Arkadaşlar büyük ihtimal Arkadaşlar büyük ihtimalle video yüz bin yıl sonra gelecek. elli yıl sonra gelecek.
Evet zaten saati gösterdim yukarıdan. Yine göstereyim. on iki kırk birmiş. Ahmet hadi gel sonlandırıyoruz, ortaya gel.
on iki kırk bir mi?
Arkadaşlar bu videoyu da beğendiyseniz görüşmek üzere.
elli.
Bay bay.